Herkese merhaba arkadaşlar. Belgin Bilişim Teknoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün babam tanıtmayacak, ben tanıtacağım. Arkadaşlar X-JAMMER Rampage bir kulaklık aldık. Arkadaşlar biz bunu çok aradık böyle. Babamla birlikte çok aradık. Hepsi burada da 811 TL'ye bulduk. Ama babam dedi ki biraz daha araştıralım dedi ve şoka gittik arkadaşlar. 200 TL'ye bulduk şokta arkadaşlar. Şimdi kulaklığı denemeye geçeceğiz.
Aç bakalım paketinde neler varmış.
Evet arkadaşlar, ilk olarak bizi şöyle bir şey karşılıyor. Yani çok böyle şey kaliteli bir şekilde değil. Hani kutu olur ya normalde. Böyle değil. Evet arkadaşlar, açtık ve kulaklığımız şöyle. Gördüğünüz gibi. Şurada açma kapama şeyi insanlar görsün diye, anlasın diye.
Volüm ayarı.
Aynen böyle arkadaşlar. Burada mikrofon var. Kıvrılıyor böyle. Arkadaşlar bu çok esnekmiş böyle gördüğünüz gibi. Esniyormuş. Şurada petimiz böyle gördüğünüz gibi böyle şey olabiliyor.
Kafamızda daha rahat dursun diye. Tak istersen.
Kafamız rahat olsun diye. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarıma takacağım bunu.
Başka bir şey çıkmıyor galiba içinden, değil mi?
Hayır. Bir de şunlar çıkıyor arkadaşlar. Bu normal düz USB değil. Arkadaşlar normalde Rampage'in başka şey kulaklığında direkt şöyle bir USB çıkıyor. Takıyorsun, bütün her şey oluyor. Bu arkadaşlar renk şeyi. Kulaklığınızın şöyle gördüğünüz gibi şöyle renkli olmasını istiyorsunuz, bunu takıyorsunuz. Yani bu ister takın ister takmayın amacıyla. Bu arkadaşlar mikrofon ve ses algılama şeyleri. Bunu telefonunuzda da kullanabilirsiniz. Telefona içine aldıysanız onun için de kullanabilirsiniz. Ben şimdi kasamın ön tarafına takacağım. Evet. Gördüğünüz gibi parlamaya başladı. Şuna mikrofonlarımı da takayım. Evet. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Taktım. İsterseniz bir daha inceleyelim. Şöyle. Böyle ışıklı arkadaşlar. Şurada mikrofon yanmıyor ve kısa. Bence bu daha iyi. Neden derseniz? Çünkü arkadaşlar yanınca ya da bir de çok uzun olunca bu size oyun oynarken böyle ister istemez böyle dikkat çekiyor. Arkadaşlar ister istemez dikkat çekiyor. Bence iyi yapmışlar. Şimdi arkadaşlar sesi deneme şeyine geçeceğiz. Ses denemeye geçeceğiz. Arkadaşlar bunu takınca böyle hiçbir ses gelmiyor. Az önce onu fark ettim. Böyle kulaklığınız kaplıyor böyle. Kaplayınca da sıfır ses, yani ses algılamıyorsunuz dışarıdan bir yerde. Evet, sesi bir daha deneyeceğim.
Ses bence iyi. Şimdi oyunumuza geçeceğiz. Evet, bakalım oyunumuzda ne kadar şey olacak. Dur şöyle şuraya koyalım. Oyunumuz açıldı mı? Oynayacağız. Evet arkadaşlar, çok kişinin pingi olduğu için şu an yavaş bağlanacak pingimiz olduğu için. Belki ping bizden de olabilir.
Renkler tek modül ama değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar böyle oynamıyor. Burada kırmızı. Şöyle yakınlaş kamera. <laughs> Şurada kırmızı, burada mor, burada mavi, burada da yeşil arkadaşlar.
Gökkuşağı rengi.
Aynen.
Sabit.
Ben şuraları yanıyor sandım. Buraları yanmıyormuş. Ama kutuda yanıyor gibi sanki bir şekil var.
Yok, şey yapmamış.
Evet arkadaşlar, şimdi takıyorum. Kulaklık bayağı adamların sesini duyabiliyorum. Ha, böyle çok rahat duyabiliyorum. Yani adamlar sizi duymadan siz duyabiliyorsunuz. Kulaklık o kadar şey ki arkadaşlar, siz yani uzun süre taksanız da rahatsız etmeyen bir kulaklık.
Şu an çok bağırıyor zaten. Ben konuşuyorum o duymuyor şu an.
Şu an arkadaşlar kulaklığı tam takınca her yerden ses geliyor. Yani kime gideceğimi şaşırıyorum. Ama kulaklığın sesi iyi yani, öneriyorum. İyi değil, çok iyi.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun buraya kadar gelelim. Şunu da vurayım. Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.